Çılgın Havuz iki iyi seyirler. Ee, yanımda kardeşim yok. Onu sorgulamayalım lütfen. Ay kardeşim ya, sonunda kaçtık güvenliklerden. Resmen havuzda hortum oluşturduk ya. Abla hepsi senin yüzünden. Sen neden havuza traktör sokuyorsun ki? Gerçekten sen de bir alemsin kardeşim. Ben bir şey yapmayayım. Sana demiyorum tatlı kardeşim, sen hiçbir şey yapmazsın canım canım. Aa, elimi ısırmana hiç gerek yoktu. Beni bir daha seveyim deme. Beni, tamam mı sakın? Biberonumu alacak benden gıcık. Aynı annem gibi. Hep alıyor zaten. Ya kardeşim çünkü sütünü bitirmiş em, emzik gibi onu mıncırtıyorsun işte, ondan alıyor. Ay bu koltuk da hiç rahat değil ya. Bu kurtulduysak arabadan çıkabilir miyiz? Nefesim kesildi kaçarken bağırmaktan. Sen niye bizi bağırtıyorsun ki kardeşim? Sen bağırttın abla. İh, ben çıkıyorum ya arabadan. Yeter. Kardeşim ya belki arkamızdalar, ne biliyoruz. Hemen çıkmayalım. O zaman niye durduk abla? Bak sen de çıkıyorsun. Bir hava de alayım dedim, kafamı çıkardım ya. Hadi abla çıkalım. İyi. Kardeşim, ee, kardeşim geliyor musun? Yeni bir havuza geldik galiba yani. Geleceğim. Gel. Ama sen beni ısırmazsan sevinirim. Gel bakalım. Ee, bu arada şuradaki şey saptan yüzünden özür dilerim, şu yüzünden ben onu ayarlayacağım. İndiniz mi kardeşlerim? İndik indik. İki saattir kafamı falan ısırıyor bu bücürük ya. Ben taşımam bunu. Sen kimi bücürük diyorsun öyle aba? Ben demedim kardeşim. Ben demedim ki sana bücürük diye. Karışıyor ablalar. Boş ver ablacığım. <clears throat> Bu çocuktan korkulur ya. Gelin yeni havuza tekrar alacaklar mı diye. Çok istiyorsunuz galiba havuza gitmek. Evet. Tamam, tekrardan izin alayım ben o zaman havuza gitmek için. İzin almazsam belki izinsiz girersek belki bir şey olabilir. Ama bu sefer başıma bela açmayın, olur mu çocuklar? Kapıları da kapat da şu arabanın kapılarını.
Abla kendi tarafını kapatmamışsın. Bize ne kızıyorsun sen ya? Hadi gidiyoruz ya. İzin alacaksın. Çok, çok sıkılıyoruz. Biz niye geldik buraya ki zaten? E, tamam kardeşim, hadi sen git. Oley. Ben de izin alayım bari. Hemen girmeyin. Daha izin almadım ya. Durun. Ya kardeşlerim iki saattir durun diyorum. Beni kovalattırmayın. <clears throat> Hanımefendi. Ay, şey e, merhabalar. Merhabalar. Siz galiba otelimizi mahvetmiştiniz. Otel mi? Burası hanımefendi otelin havuzunu. Yani sizin gittiğiniz havuz sandığınız yer bizim otelimizin havuzuydu. Siz derseniz sizi gerçek havuzunuza götüreyim. Siz yanlışlıkla otelin havuzuna girmişsiniz. Ay özür dileriz. Ay kardeşlerim aferin ya. Bir de o diyordunuz. Tamam biz doğru havuza gidelim. Siz bizi doğru havuza götürün. Tamamdır, beni takip edin. Hadi kardeşlerim ya gelin. Hiç gelmiyor, yürüyün ya. Tamam abla ya, ne itikliyorsun? Ne olmuş ya? Abla ya merdivenden düştüm, yardım et. Kendin gelirsin. Üf. Çıkamıyorum, çıkamıyorum, çıkamıyorum. Ah. Bu ne ya? Aa su. Su buldum. Dur alayım bari. Evet hanımefendi. Gerçek havuzunuz işte burada. Evet hanımefendi, dediğim gibi burası sizin dedim mi acaba? Hiç hatırlamıyorum. E, dediniz. <laughs> Tamam işte gidin. Vallahi oynarsanız oynayın. Yoğurt yazmasının sebebi hiç yok. Görüşürüz. Koltuğuma oturayım şöyle. Keyif yapısı açacağım ben burada. Ay adam da düşürdü bizi gitti. Neyse hadi kardeşlerim geçin. Uhu. Aha, atladım. Abla yine aynı burası. E, herhalde aynı olacak karşım. Hadi sen de atla. Ho! Oy gerçekten de güzel burası. Ne kadar da güzel parlıyor. Baksanıza. Sizi gömeyim mi şimdi suyla? Abla suyla gömülme. Aa kardeşim. Anne bu ne annesi ya? Zzzz. Ee, şey abla valla kardeşim boğulur burada. Baksana çok eğlenceli ama gerçekten.
Ben burada sıkıştım. Saçımı... Aa! Nasıl kardeşler? Cehennemden mi geldi bu çocuk? Kızım öyle. Ne kızı lan? O... Bir de konuşabilsem diyorum ama bir anda yani. Tekrar hortum çıkaracağım. Burası da pek boşmuş. Sadece biz gelmişiz. Neden acaba? İki saat önce. Yakaladınız mı o otel havuzumuzu bozanları? Yakaladık efendim ama çok da yakaladık sayılmaz. Tamam. Ee, onları ben tamam yakalamayın. Onları getirin buraya. Ben e, onları gitmeleri gereken doğru tarafa götüreceğim. Otelimizi mahvettiler. Herkes onlardan kaçtı. Neyse. Ben o denizi de boşaltayım bari. Hepsini otele alayım. Denizi de mahveder bunlar kesin. Tamam efendim. Tamamdır. Kimsenin olmamasından şüphelenmesinler de. Neyse kapa kapa ya. Ben burada dizimi izleyemiyorum. Her işte bana ha. Tamamdır efendim. Dur. İzleyeyim bari. Ya reklama ne ara girdi bu şey? Üf, neyse bekleyeyim böyle. Gerçekten abla. Ee, gerçekten de çok boş burası. Ama en azından tüm deniz bize kaldı. Aynen kardeşim. Çok eğlenceli. Ah sana su. Ah sana su. Ama buranın biraz renkli olması içimi ürpertti. Boş ver kardeşim. Aa, bir şey çekiyor bizi. Vakumladı bizi. Ay ne oluyor? Ben de giriyorum. Aa. Ay. O. Aa. Bura ne ya? Bilmiyorum ama kesinlikle suyun altı olduğunu biliyorum. Peki biz nasıl konuşuyoruz? Evet kardeşim haklı, nefes almamamız lazım. Gerçekten burası lanetli mi? Sanmam. Aynen. Benden akıllılar var burada ya. Ben konuşacağım, başkası geliyor. Neyse. Dur ben konuşacağım. Tamam da biz burada nasıl nefes alıyoruz? Onu demedik mi ya? Ne bileyim ben. Tamam. Ee, sakinim. Sakin sakinim. Aa! Boğulamıyoruz. Boğulamıyoruz. Neden boğulamıyoruz? Gerçekten ya, burası da neresi? Ama hala su topları var.
E bunlar ne? O zaman biz deniz diye geldiğimiz yer su topu. Nasıl ya? Allah Allah. Peki oteldeki havuzda da bunlar vardı. Neden ya? Neden? İki yıl önce. Ne? Yine mi birisi daha boğuldu suda? Bu sular hiç işe yaramıyor. En iyisi ben onun içine başka bir şey koyayım. Hmm, ne olabilir? Şöyle araştırayım. Su topu. Su topu koyayım. Kimselerde boğulmaz. Evet, her şey çok iyi gider. Aynen. Kimse de boğulmaz. Su topu koyun su yerine. Bunları su topu olduğunu hiç fark ettiniz mi? Bu yüzden mi boğulamıyoruz? Abi biz topların arasında kaldık. Neden vakumladık? Boş verin. Herhalde şu toplar e, biraz bazıları patlamış. Mesela şu sarı olan biraz patlamış. Bakın. Bunların içindeki havalar da bizi vakumla çekti. Tamam, biz çıkalım şuradan. Çıkabilirsek tabii ki de. Ah! Çıkıyoruz. İki saattir videoyu boşa çekiyorum. Tekrar başlayacağım. Durmaktaymış ya. Ay. Ay. Abla ya ne yapıyorsun? Aynen abla, öldürdü beni. Öf ya, bir şey olmaz. Bir hortum yaratalım. Ha ha. Uy, ne? Su topu yuttum. Ay ay. Ay. Nyam, nyam, nyam. Ama aslında da güzelmiş. Abla topun tadına baksana, güzelmiş. Ay. Patladı. Aa, suratımda patladı. Aa. Ay, ay. Ay, ay. Boş ver kardeşim, bir şey olmaz. Ay hadi gidelim bence buradan. Su biraz soğumaya mı başladı? Su topu soğumaya mı başladı? Diyecektin abla. Öf tamam hadi ya. Alın size su topu, alın alın alın. Hadi çıkalım ya, gelin şuraya. Kardeşim kayboldun. Gel buraya. Hua, çıkalım. Ay. Hadi gidelim. Hadi. Hadi.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu son serimizdi. Ay, aa. Bir daha denize gelmeyi hiç düşünmüyorum. Deniz dedik, su topu çıktı. Ya. Evet, su topu hala şuramda kalmış. Bak alayım da görün. Ama alabilirsem. Suratımda patlattığım şu topu şuramda kaldı. Görebiliyor musun? Şöyle pembe bir şey alamıyorum. Heh, dur bir dakika. Şapkamın şurasına da kalmış. Gitsin. Ay, su topu banyosu yaşadık. Şu anda boynumda biraz beyaz mı var ne? Bilmiyorum işte var. Bakayım. Aynen biraz var. Pembe var. Neyse geçeyim ben yerime. Ay! Öldük be. Su buz gibi çıktı. Aynen. Bu patrondan intikam almak isteyenler yorumlara yazsın. Ne intikamlar alabiliriz diye. Belki intikam videosu çekeriz. Böyle bir şey çeker miyiz? Bilmiyorum da serimizin bittiği kesin. Neyse bir daha denize gelmiyorum. Hadi bay bay. Woohoo. Woohoo.